Efendim buradan ne tarafa doğru gideceğiz şimdi?
Buradan Metin Akgün'ün evine gideceğiz. Onun işini bitireceğim.
Anlıyorum efendim. Tamam o halde. O zaman diğerlerine de haber veriyorum.
Aynen öyle. Diğerlerine de hemen haber ver. Direkt gidelim. Şu Metin'in işini bitirelim.
Tamam efendim o halde. Beyler hazır mısınız?
Biz hazırız.
Biz de hazırız.
Tamam o halde efendim onayınızı bekliyoruz.
Verdim gitti. Hadi devam edin. Korna çal şuna hemen.
Tamamdır efendim, hemen çalıyorum.
Aha, kapı çaldı.
Birader ben hayatta bakmam kardeşim. Ben zaten yorgunum, git de bak.
Ya beyefendiye bak, yorgunmuşmuş. Allah Allah, biri korna da çaldı.
Babacım birileri geldi.
Allah Allah, kim geldi ya bugün bu saatte diyecektim. Ne oluyor?
Merhaba Metin. Beni tanıdın mı evlat?
Sen kaba sakal Mahmut.
Evet evlat. Adımı unutmadığına sevindim doğrusu. Ama bana yanlış yaptın.
Kaba sakal Mahmut. Gerçekten benim bir suçum yok.
Patron vur de vurayım patron.
Hayır, hayır kaba sakal Mahmut, gerçekten bak. Yemin ederim özür dilerim. Vallahi çözeceğim. Yani durum neyse çözeceğim, söz veriyorum.
Seninle biz ne anlaşmıştık Metin Bey? Belli ki sen benim dediklerime uymuyorsun. Benim canımı sıkıyorsun.
Kaba sakal Mahmut, tamam söz veriyorum. 100 elmas borcunu vereceğim, yemin ederim vereceğim.
Ben senden artık borç istemiyorum. Senden ya canını istiyorum ya da sana acı çektirmek istiyorum.
Ne? Aa, olamaz, olamaz. Gerçekten özür dilerim. Tamam, teslim oluyorum. Lütfen sıkmayın ne olur.
Patron izin verme vurmama.
Dur, ona daha farklı şeyler yapacağım. Profesör Doktor Mahmut'u ara.
Tamamdır efendim, adamlara söylüyorum, birazdan gelir.
Tamam efendim. Vallahi geldim. Sakin olun. Ne olur ateş etmeyin de. Yani her şeyi yaparım ben ya. Vallahi şurada var ya, köpeğiniz bile olurum yani. Vallahi havlarım da.
Kes ulan şaklabanlı. Şimdi merak etme, seni çok kötü yapacağım.
Nasıl yani? Anlamadım da bir açıklar mısınız efendim?
Birazdan buraya bir makine kurulacak ve o makinenin içine gireceksin. O makineden bir daha çıktığında çimene basarsan ölürsün. Eğer ölürsen hakkını kaybedersin. Eğer çimene basmadan oyunu bitirirsen borcunu silerim.
Ana, borcumu silersin he?
Arkadaşlar var ya benim bunu kesin yapmam lazım. Kesin. Ama çok da riskli. Nasıl olacak? Vallahi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar adam gelecekmiş, makine kuracakmış falan filan filan filan.
Efendim selamünaleyküm, ben geldim. Şimdi gerekli bilgilerle bu makineyi buraya kuracağım.
Hemen kurmanı istiyorum.
Allah Allah, bu kim arkadaşlar anlamadım ki ya. Ne yapıyor lan bu? Allah Allah, deli midir nedir, ne yapıyor lan bu, hızlı hızlı makine kuruyor. Allah Allah, ne olacak acaba merak ediyorum. Makinenin içine de gireceğim arkadaşlar. Şuna bakın. Ne yapıyor bu böyle? Deli gibi arkadaşlar, hareketlere bak şunun. Vallahi delirmiş abi. Aa, ne yapıyor? Makine kuruyor. Allah Allah, enteresan arkadaşlar, anlamadım ki. Neyse dur bakalım, birazdan anlarız. Birazdan kokusu çıkar arkadaşlar. Makine hazır. Tamam. Ne oldu şimdi? Ne yapıyorsun?
Gireceksin birazdan makinesine, konuşma.
Ya tamam gireceğim zaten de bitti mi şimdi bu? Allah Allah arkadaşlar, buradan da bilgisayar falan çekiyor. Ne oldu? Anlamadım ki ben ya. Ne oldu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi makine bitti. Efendim ne yapacağım şimdi?
Bunun içine gireceksin ve içine girdikten sonra seni bir dünyaya yollayacağız. O dünyada sakın ha çimene basma, yoksa ölürsün.
Ne? Ha, arkadaşlar bir de sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi buraya çimen falan koydular. Makinenin içine giriyorum o zaman. Gireyim şöyle arkadaşlar makinenin içine. Hadi bismillah, yoksa vallahi çok büyük borcum var abi. Borçtan kurtulmam lazım. Ha vallahi kapı kapandı ama ondan önce sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi, videoyu beğenin. Evet arkadaşlar, ama bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Ha, ha. Neredeyim lan ben? Neredeyim? Bir dakika. Bir dakika, çimene basarsam ölüyor mu şimdi? İnanmıyorum ya. Öyle saçma. Aa, harbiden ölüyormuşum lan. Ne yapacağım ben? Buradan nasıl gideceğim? Bir dakika arkadaşlar, şunu şöyle kırarsam eğer. Tamamdır bu arada arkadaşlar. Bakın. Şimdi buradan taktik yaparak şöyle gidebilirim arkadaşlar. Tam olarak şöyle kıra kıra arkadaşlar. Nasıl olsa şu an yerler çimen değil. Çimene bastığım anda ölüyorum. Mefta oluyorum arkadaşlar. Hop şuraya şöyle atla. Allah, gene mefta oldum. Lan oğlum bu çok zor ya. Allah arkadaşlar var ya, nane yedik yemin ederim ya. Tamam şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradaki ağaçlara doğru gitmem lazım benim. Tamam şuradan şöyle. Buraya zıplayayım. Buraya zıplayayım. Hadi hop şuradan şöyle arkadaşlar. Şuradan şuraya. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop tamam. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu anda ağaçlara doğru gidiyorum arkadaşlar. Hop buradan şuraya zıpladım arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi buraya geldim. Çimene bastığım anda ölüyorum. Böyle saçmalık mı olur ulan? Şimdi burada birazcık ağaç kazalım. Ya gene öldüm ben arkadaşlar. Birazcık gördüğünüz gibi şöyle odun kastım arkadaşlar. Şimdi buradan tabii ki arkadaşlar bir tane kendimize kazma yapalım ve artık arkadaşlar yani kasmaya başlayalım deadpies ailesi taşları. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tam olarak nereden? Buradan arkadaşlar aşağı doğru gidebilirim. Hadi bakalım. Hop şuradan şöyle. Evet şu anda arkadaşlar toprağa değmeden arkadaşlar, yani çimene değmeden arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyorum. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle güzel bir maden kastım. Burayı böyle arkadaşlar birazcık deldik deadpies ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendime maden yapıyorum. Çimene değmemem lazım.
Şimdi buradan aşağı doğru gidiyorum. Şuradan şöyle gidelim. Ondan önce arkadaşlar kulağıma değişik canavar sesleri geliyor. Ben kendime bir tane kılıç yapayım. Ne olur ne olmaz abi. Şuradan kendimize şöyle bir tane kılıç yapalım arkadaşlar. Tamamdır deadpies ailesi. Kılıcımız da hazır. Evet arkadaşlar buradan aşağı doğru kazıyoruz. Hop. Aa vallahi canavar sesleri geliyor. Yemin ederim canavar sesleri geliyor. Aa, aa, olamaz. Olamaz. Arkadaşlar olamaz. Şöyle. Evet hadi patla. Oo, şşş. Hey hey hey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada canavarlar falan var. Tamam patlayabilirsin. Patla bakalım. Patla bakalım. Evet patlamadı arkadaşlar. Şöyle patladı bu gördüğünüz gibi ama bize vuramadı. Etkileyemedi bizi. Şuradaki demirleri alalım. Şunları şöyle topla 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 topla. Topla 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 abicim. Tamamdır arkadaşlar. Oo gel bakalım zombi. Oğlum sen benimle kapışabilir misin lan? Ben çimene bastım ölüyorum. Ona rağmen yenerim abi hepinizi. Tamamdır. Arkadaşlar valla borcumu sildirmem için burada hayatta kalmam lazım. Şu kömürleri de alalım. Şöyle şunların işini bitiriyorum. Hop Allah öleceğim lan öleceğim lan. Oğlum bak. Şşt lan oğlum. Hayırdır lan siz? Tamamdır arkadaşlar şunları kazalım. Kendime birazdan demir set vesaire de yapacağım. Biraz daha demir bulayım arkadaşlar. Bu arada bizim acilen yemeğe ihtiyacımız var deadpies ailesi. Şurada şöyle demirler de var. Hop tamamdır arkadaşlar. Güzel. Anda burada da demir var. Çok güzel abi. Mükemmel abi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi demirler bol bol. Yani demir sıkıntımız yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan böyle gidiyorum. Abi çok büyük ya burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı büyük. Aha bir dakika burada bir şeyler var. Aman abi aman abi. Oo bir tane daha ok yersem sıkıntı yaşarım arkadaşlar. Canım çok az. Aa burada arkadaşlar gördüğünüz gibi altın elma var. Şimdi bunu yiyeceğim bir. Tamamdır şunu yiyelim arkadaşlar. Hop oğlum bana bak. Şşt arkadaşlar var ya sıkıntıya sokacak bunlar beni. Şunu bir hemen yiyeyim ben en iyisi. Tamam hop al bakalım sana görüşürüz. Hop. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bunların ikisinin de işini bitireceğim. O patladı arkadaşlar o tamam. Güzel. deadpies ailesi hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şunların da işini bitirelim arkadaşlar. Hatta buradan direkt gidelim ya. Buradan direkt gidelim arkadaşlar. Şunu alalım. Hop aç yolu aç yolu. Allah öleceğim. Öleceğim arkadaşlar öleceğim öleceğim öleceğim. Tamam sıkıntı yok. Gidelim şimdi buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar altınlarım diyorum ya. Altınlarım diyecektim az da. Allah söyletti herhalde. Gördüğünüz gibi burada demirlerim pişiyor ama ondan önce arkadaşlar benim acilen ineğe ihtiyacım var. Çünkü canım çok az. Şimdi çimene basarsam öleceğim ama. O yüzden çimene basmadan gitmem lazım. Evet şurada bir tane koyun var arkadaşlar. Şu koyuna doğru gidelim deadpies ailesi. Tamamdır arkadaşlar. Hop tamamdır. Şöyle gel oğlum buraya gel. Kaçma. Şşt oğlum. Şşt bana bak da gel lan buraya kaçma oğlum. Bak beni sinirimi bozma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyun kaçıyor. Tamam koyunu böyle öldüreceğiz. Aynen öyle. Tamamdır. Güzel. Şimdi şuradan şöyle Allah. Aman abi tamam. Şu anda bir tane koyunumuz oldu arkadaşlar. Koyun etimiz. Şöyle şöyle geri basa basa gidiyorum arkadaşlar. Hop hop tamamdır hop. Aynen öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldim. Şimdi şunu bir pişirelim hemen. Şu çünkü önemli arkadaşlar. Bu çok önemli. Çok önemli. Aşırı önemli. Hadi abi piş abi piş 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 pişsin arkadaşlar. Şu kendime var ya. Heh, tamam şu demirleri koyalım. Şimdi biraz daha demir kasacağım arkadaşlar. Kendime güzel bir set yapacağım. Arkadaşlar ben sanırım daha yeni çimene bastım ve öldüm. Şimdi arkaya gördüğünüz gibi birazcık kastık demirlerle arkadaşlar. Bu demirlerle beraber. Evet şunlarla şöyle bir set yapalım kendimize arkadaşlar. Güzel. Gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız bir set yaptım kendime.
Tabi bir tane kılıç yapmak şart abi. Bir tane de arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir tane şöyle kazma yapalım. Tabii ki elmas da kasmamız lazım bizim arkadaşlar yanı sıra bunun. Ama arkadaşlar ondan önce biz bir gelişelim. Tamam, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı. Burası bizim arkadaşlar spawn point noktamız olduğu için ben buraya arkadaşlar güzel bir ev yapmayı planlıyorum. Aa, bunu kıramıyoruz. Tamam dur şöyle kıralım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, şunu şöyle kırıyorum ve buraya güzel bir delik açıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. 10 numara 5 yıldız abi, tamamdır. Şurayı şöyle kır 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 kır, tamamdır arkadaşlar, güzel. Şimdi şöyle hop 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 hop, tamamdır. Güzel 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 güzel. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane güzel bir ev yapacağım. Şimdilik arkadaşlar. Yani şimdilik beni idare etmesi için bir nevi. Şuradan şöyle yaptık mıydı? Tamamdır. Girişi de bura olsun abi. Gördüğünüz gibi girişi de burası arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir giriş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şurayı da şöyle yaptık mıydı? Evet, gördüğünüz gibi girişi burası. Buraya bir tane pencere koyarım arkadaşlar ben. Tamamdır. Şurayı şöyle kapatalım. Allah, yanlış yere koyduk. Tamam, evet, şurada daha da var arkadaşlar bloğumuz. Güzel. Şu anda arkadaşlar 10 numara 5 yıldız minik bir ev yapıyorum kendime. Hem de arkadaşlar taştan, biraz soğuk olur bu ev ama olsun abi. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı da kapatıyoruz. Tamam, şimdi burayı da arkadaşlar şöyle yapacağım hatta dur. Dur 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 dur, hiç sıkıntı yok. Şuraya arkadaşlar şunu şöyle koyuyoruz. Buraya arkadaşlar yarım bloklar yapacağım arkaya gördüğünüz gibi böyle. Tamamdır. Evet, hadi bakalım şöyle kapatalım arkadaşlar şimdi üstünü bunun. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar ben var ya bu evi harbi beğendim. Yani gerçekten beğendim arkadaşlar. Abartmıyorum size. Bakın 10 numara 5 yıldız güzel bir ev arkadaşlar yani. Tamam, şimdi buraya bir tane arkadaşlar tabii ki kapı yapmamız lazım. Aynen öyle, kapı abi. En önemlisi. En önemlisi kapı. Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar burası oldu. Şimdi şurası şöyle ince bir pencere olsun. Buradan çünkü hayvanlar, ay hayvan diyorum ya, canavarlar falan girmesin. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çimene dokunursan ölürsün oynadık bugün arkadaşlar. Sizler gibi ben bir kanalıma unutmayın. Sağ sol çıkan iki tane video var. Hadi bakalım arkadaşlar. O iki tane arkadaşlar diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ sol çıkan iki tane 10 numara videoyu tıklayın. Hepinizi seviyorum. deadpies ailesi. Görüşürüz. Hoşçakalın. Hadi bakalım, bay bay.